Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntülerini Ortaya Karışık kanalı olarak sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. En muhteşem görüntülerden, en özel paylaşımlardan hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.